Yaş kaç? Niye çıktın dışarı? Ama sana yüz elli beş aradığın zaman devlet yardımcı oluyor. Yok yok, bu şekilde sen dışarıda durmak senin sağlığın için zararlı. Ama şimdi bu şekilde olmaz. Sen
Şeye gidiyorum, bankaya gidiyorum.
da, şimdi o işlemlerini de sana yaptıracağız, tamam mı?
Ha.
Tamam, sen şimdi bir bekle burada.
Ya işlerim de vardı ya, misafirim vardı.
Tamam, şimdi sen bu şekilde hem senin sağlığın için hem de dışarıdaki vatandaş sağlığı için uygun değil.
Ya ben
Yaş kaç dayı?
seksen beş.
seksen beş. Dışarı çıkmak yasak, bilmiyor musunuz?
Bu saatte bilmiyordum hani ben. Cuma günü biliyordum sabahtan saat beşe kadar. Sabah dokuzdan beşe kadar biliyordum. Öyle biliyordum. Kendim zaten anlamıyorum pek şeyde. Yaşımı.
altmış beş üstü sokağa çıkmanın yasak olduğunu söylemediler mi size?
Yok, ben muhtara söyledim ben bizim Sait Bey muhtarına. Git dedi, bugün dedi şey yok dedi. Bugün saat beşe kadar şey var dedi.
Ne yapmaya çıkmıştınız dışarı?
Oradan bankadan para al, şey alacağım ya. Şuradan.
Ne alacaksınız?
Para para. Para şu.
Yok mu hiç yakınınızda?
Yok ama yok. Olsa tabii gönderirdi bana. Şimdi yok burada. Var İstanbul'da, Ankara'da.
Yap.
Ben tanıyorum.
Tam yok, tanısal o yasal olarak yapmaları yasak. altmış beş yaş üstüne onun için sana yok, tanısan da yasak.
E, tanıyor beni, güzel beni.
Tamam, polis aracılığıyla yapacak işte.
Polis aracılığıyla sana polis yardımcı olacak.
He, polis gelecek, beraber yapacaklar.
İşlemlerin bitince de seni evine bırakacak. Anladım. Sen oturur musun? Sen dinle.
Sen sakin ol, dinle.